Merhaba sevgili arkadaşlar. 6. sınıf matematik konularının bir diğeri olan veri analizi konumuza devam edelim. Bu konuda size açıklık nedir onu anlatmaya ve yorumlamaya çalışacağız. Açıklık bir sayı dizisindeki en büyük ile en küçük arasındaki farktır. Ne demek istiyorsunuz diye sorarsanız hemen bir örnekle cevap verelim. Veri grubunda birden çok sayı var. Bunlar arasında bize ilgilendiren en büyük ve en küçük sayılardır. Çünkü bunlar arasındaki farka açıklık denir. Matematikte böyle bir terim var. Bunu öğrenmiş olduk. Bol örnekle şimdi pekiştirelim. Açıklıklarını bulunuz demişler. Bu veri grubundaki en büyük ve en küçük değeri bulursanız sizin için yeterli olacaktır. 180 ile 0 arasındaki fark size açıklığı verecektir. Diğer bir şıkkımızda en büyük sayı ile en küçük sayıyı bulursanız bunlar arasındaki fark size açıklığı verecektir. İlginç bir örnek. Verilen tüm sayılar birbirine aynı. En büyük ve en küçük değer birbirine aynısı. Dolayısıyla arasındaki fark da 0 olacaktır. Ç şıkkında sanırım en büyük ve en küçük değeri gördünüz. Bulduğunuz, bunlar arasındaki fark bulduğunuz değer açıklık olarak yazılabilir. Bir yorumumuz var. Veri grubundaki en büyük değer daha büyük bir sayı dahil edilirse açıklığınız tabii ki de doğal olarak artacaktır. Daha küçük bir sayı dahil edilirse de açıklık azalacaktır. Matematikte bir konuyla ilgili en güzel pratik örnek çözmektir. Bakınız tabloda bir ürünün aylara göre üretim miktarı verilmiş. Bununla ilgili açıklığı sormuşlar. Dikkat edeceğim tek şey şu. En büyük hangisi, en küçük hangisi? En büyük ile en küçük arasındaki fark bize açıklığı verecektir. Bu soruda sadece şunu söyleyebilirim. Verilen birime dikkat ederseniz 20 olarak bırakmayın lütfen cevabı. 20.000 aradığımız cevap. Bir diğer yorumumuz ise şu olabilir. Veri grubunda açıklığın fazla olması tabii ki de en büyük değer ile en küçük değer arasındaki uzaklığın fazla olduğunu. Eğer gerçekten az ise de en büyük ile en küçük arasındaki uzaklık birbirine çok yakın olacaktır. Bunu gösteren bir yorum ifadesi olmuş. Eminim ki sizler de bu cümleyi kendiniz düşünmüş olabilirsiniz. Bir diğer sorumuzda şu var. Veri grubu verilmiş, üçgen istenmiş. Yalnız bir şeyin altını çizdim az önce. Sayılar nedir diye size sorulmuş. Buradaki lerler çoğul eki size lütfen bazı hatırlatmalarda bulunsun. Demek ki birden çok ifadeyle karşılaşacağız. Açıklık gerçekten 20 ise şu an veri grubundaki en küçük sayı 4 ve açıklığı üstüne eklersem sanırım üçgen sayısı 24 olabilir. Bir diğer düşünce biçimimiz de şu olsun. Veri grubunun içerisindeki en büyük sayı şu an için 23. Eğer açıklığınız gerçekten 20 ise 23 ile 20 arasındaki fark olan 3 üçgen sayısına ait olabilir. Dolayısıyla bu açıklığa göre veri grubundaki üçgen en büyük ve en küçük değerler için 24 ve 3 olarak hesaplanabilir.
Bir dikkat notumuz daha var. Biraz önce karşımıza çıkan veri grubundaki tüm sayılar birbiriyle aynıysa açıklık kesinlikle ve sıfır olacaktır. Birkaç pratik örnek yapalım hemen. Açıklıklarını sormuşlar. Veri grubundaki tüm sayılar aynı. Az önceki notumuzu destekleyen bir örnek. Açıklığımız 0. En büyük ve en küçük değeri gözleriniz arasın. 7 ile 0 arasındaki fark. En büyük değer sanırım 8, en küçük değer 2 arasındaki fark. Ç şıkkında en büyük ile en küçüğü bulmak istiyorum. Hemen gözlerim gördü. 33 ile 0 arasındaki fark. D şıkkında 41 ve 2 arasındaki fark. E şıkkında 6 ve 1 arasındaki fark bize açıklığı söyleyecektir. Bu soruda sınıfta 8 yaşında, 7 yaşında ve 6 yaşında olan öğrencileri vermişler. Taneleri sorunun çözümü için çok önemli değil. Çünkü açıklığı keşfederken sayıların adedi önemli değil. En büyük ve en küçüğü keşfetseniz bunlar arasındaki fark size açıklığı söyleyecektir. Bakalım hemen ifadelerimize. Sayılardan oluşan bir veri grubundaki en büyük ile en küçük arasındaki farka az önce de söylediğimiz gibi açıklık denir. Kesinlikle doğru bir cümle. Veri grubundaki tüm veriler eşit ise açıklık sıfırdır. Kesinlikle notlarımızdan bir tanesi de buydu. Bir veri grubundaki en küçük değer kendisinden küçük bir değerle değiştirilirse açıklık azalır demişler. Doğru kelimeyi söylediğinizi düşünüyorum. Açıklık maalesef azalmaz, açıklık artar. Bir veri grubundaki en büyük değerden daha büyük bir değer veri grubuna dahil edilirse de açıklık ne olur? Seslerinizi duyar gibiyim. Açıklık artar. Bizi kandırmaya çalışmışlar. Bir veri grubuna en büyük değerden daha büyük bir değer dahil edilirse de az önce ifade ettiğimiz gibi açıklık artar. Açıklığı 10 olan bir veri grubundaki en küçük değer 25 ise hemen üstüne açıklığı eklerim. Bulacağım sayı 35 olur. En küçük değer 25, en büyük değer 35. Arasındaki sayılar bizi çok ilgilendirmiyor. Açıklık 6 ise bakın hemen bir şeyin altını çizmeye çalıştım. Lerler çoğul eki. O zaman mantığımız şöyle çalışırdı. Bu veri grubundaki şu an en küçük sayı 10. En küçük sayıya açıklığı ekliyorum. Üçgen sayısı 16 olabilir. Bir diğer düşünce tarzıyla şu an içerisinde var olan en büyük sayı 15 ve açıklık 6 ise en büyük ile en küçük arasındaki fark 6 olması için sanırım üçgen sayısı 9'da olabilir. Sayıların açıklığı 16 ise A kaç olabilir diyor. Bakınız yine A sayısı ile ilgili iki tane değer alıp bulacağız. Hangisi şıklarda varsa işaretleyeceğiz. Şu an veri grubunun içerisindeki en büyük sayı 64. Açıklığımızı çıkarırsam A'nın alabileceği değerlerden bir tanesi 48 ve şıklarda bulduğum için hemen vakit kaybetmeden işaretliyorum.
Bir diğer sorumuzda açıklığın 22 olduğu soruyu sormuşlar. Sanırım tüm veri gruplarındaki en büyük ile en küçük sayıyı çıkarırsanız hangisine 22'yi yakalarsanız doğru cevabı işaretlemiş olacaksınız. Can'ın söylediği veri grubunun açıklığı 38'dir. X yerine yazılabilecek sayılar, bu sefer sadece sayıları sormamış, bir de bunun çarpımını sormuş. O zaman hemen mantığım çalışıyor. X için içlerindeki en küçük sayı olan 3'e 38'i eklerim. Dolayısıyla elde ettiğim sayı 41 olabilir. Ya da şu an bu veri grubunun içerisindeki en büyük sayı olan 40'tan açıklığımız olan 38'i çıkarırım. X için elde edebileceğim iki tane sayı var. 41 ve 2. Bunların çarpımını sormuştu sorumuz. 41 ile 2'yi çarparsanız D şıkkı 82 bizim doğru cevabımız olacaktır. Bir diğer sorumuzda açıklığı sormuşlar. Hemen en büyük ve en küçüğü gözlerimiz gördü. Bunlar arasındaki fark bizim aradığımız cevap olacaktır. Evet, güzel bir soru daha. Buradaki bilgileri okuyabilirsiniz. Barometreyle ilgili bilgiler verilmiş. Bazı illerin açık hava basınçları verilmiş. Değişimi sormuşlar. Yani açıklığı sormuşlar. Sanırım en büyük ve en küçük değeri görebiliyorsanız ondalık sayılarda çıkarmayı hatırlayalım. 1 tamdan 0 tam %51'i çıkarırsanız elde edeceğiniz cevap C olacaktır. Testimizin son sorusu da şöyle bir şey. Bakınız bir sürü bilgi verilmiş. Çok hoş, çok güzel. Biz bunların içerisinden en büyük ve en küçük değeri gördük. 3265, 3115. Bunlar arasındaki fark olan 150 aradığımız doğru cevap olacaktır. Şu an geldik aritmetik ortalama nedir? Nasıl hesaplanır ve nasıl yorumlanır? Aritmetik ortalama bir sayı dizisindeki verilerin tamamını toplarsınız ve veri sayısına bölersiniz. Böyle hesaplanır. Hep böyle anlatılır. Birazdan matematiksel örneklere başlayacağız. Burada bir açıklama verilmiş. Aritmetik ortalama değerine aynı bir verinin eklenmesi veya çıkarılması aritmetik ortalama etkilemez. Şöyle düşünebiliriz. Sınıfımıza yaşıtımız başka bir öğrenci girdiğinde sanırım aritmetik ortalama azalmayacaktır ya da artmayacaktır. Aynı şekilde sınıf mevcudumuz artar ya da azalırsa aynı yaş grubu girerse bir şey olmayacak. Fakat farklı bir veri eklenirse maalesef aritmetik ortalama artar ya da azalır, yani etkilenir. Sayısal bir örnek, 5 kişilik bir ailede bakınız 5 tane yaşı vermişler, ortalamayı soruyorlar. Bu 5 kişinin yaşını topladım, veri adedine böldüm. Elde ettiğim sayı bu gruba ait veri ortalaması, aritmetik ortalama.
Bu sefer aritmetik ortalaması 8 olan 3 kişiyi söylemişler. 8 ile 3'ü çarpabilirsem elde ettiğim sayı bu 3 tane sayıya ait toplam. Bu veri grubuna yaşı 12 olan birisi daha katılırsa şu an elde ettiğimiz toplam 24'tü. 12 daha geldi. 12 yaşında birisi daha geldi. Şu an veri grubundaki yaşların toplamı 36'dır. Veri grubunda toplamda 4 kişi olduğu için 36'yı 4'e bölerseniz elde edeceğiniz sayı yeni aritmetik ortalamanız olur. 18 tane sayının aritmetik ortalaması bu şu demek, sanki 18 tane sayının her biri birbirine aynı ve 31 tam onda 4. Eğer bu 18 tane sayıyı yazıp toplayabilirsem bunları soruyor ki matematikte bunun daha kısa bir yolu var. Çarpma işlemi bildiğiniz gibi. 31 tam onda 4 ile 18'i çarparsanız elde edeceğiniz cevap 565 tam onda 2 doğru cevabı. Aritmetik ortalaması 42 olan 6 tane sayı varmış. Hemen sorunun devamını okumadan bu sayıların toplamını bulmaya çalışıyorum. 252. Bize verilen 5 tane sayının toplamı ise bu 5 tane sayıyı toplayabilirseniz 168. Tahmin ettiğiniz gibi sayıların toplamından bize verilen 5 tane sayının toplamını çıkarırsanız geriye kalan sayı 6. sayı olacaktır. Yani 84. Aritmetik ortalamaları bulunuz diyor. Hemen 4 tane sayı topladım. 220, 4 adede böldüm. 55. Bir diğer şıkta 3 tane sayı verilmiş. Topladım. 3'e böldüm. Bir diğer şıkta yine 3 tane sayı verilmiş. Bu sayıların toplamını buldum. 3'e böldüm. Bir diğer şıkta size verilen 5 tane sayı toplayabilirseniz 400'ü 5'e bölersiniz. Yine bir diğer şıkta 5 tane sayı verilmiş. Bunların toplamını 60 olan toplamını 5'e bölerseniz 12 bulursunuz. Son şık çok güzel. Bakınız verilen tüm sayılar birbirinin aynısı. Toplayıp veri adedine de bölseniz bu sayıların 5 tane değil daha çok ya da daha az olması hiçbir şey değiştirmeyecek. Çünkü verilen sayıların hepsi birbirine aynı. Dolayısıyla aritmetik ortalama verilen sayıları eşittir diyoruz. Sınavlardan günlük hayatla ilgili bir soru. 60, 70, 70 alan bir öğrencinin son sınavı ne olursa ortalaması 72 olur. Bir kere bu çocuk 3 tane sınava girmiş, bir tane daha sınava girecek. Yani toplamda 4 tane sınava girerse elde etmesi gereken toplam puan 288. Şu ana kadar girdiği sınavlardan aldığı puanların toplamı ise 200. Sanırım 4. sınavdan alması gereken not bunlar arasındaki fark, yani 88.
Bakınız bir tablo verilmiş. Bu tabloda yaşı 7 olan iki öğrenci var. Şöyle yazalım. 7 ve 7. Yaşı 8 olan 3 tane öğrenci var. 8, 8, 8. Yaşı 6 olan 5 tane öğrenci daha mevcutmuş. Eğer bu sayıları toplayabilip veri grubundaki toplam öğrenci sayısı olan 10'a bölebilirseniz 68 bölü 10, 6 tam 10'da 8 cevabı bizim aradığımız aritmetik ortalama olacaktır. Boşluk doldurmalara hemen bakalım. Veri grubunun ortalaması demiş. Lütfen burada verilen sayıları toplayın ve veri grubunda bulunan 7 adet sayıya bölün. Elde etmeniz gereken cevap 4 olacaktır. Aritmetik ortalaması aynı olan sayı veri olarak dahil edilirse yeni grubun ortalaması aynı olur. Evet, az önce bir örneğini çözmüştük. Bir veri grubunda bir veri daha büyük bir sayı ile değiştirilirse veri grubunun aritmetik ortalaması artar demiş. Kesinlikle toplam artacağından dolayı aritmetik ortalama da artar. Notları 100 üzerinden bu 3 tane sayı olan Ali maalesef başarılı bir öğrenci değildir. Çünkü bu 3 sayıyı toplayıp 3'e bölerseniz başarısız olduğunu göreceksiniz. Başarılıdır ifadesi hatalı olmuş. Notları 50 ve 70 olan Mehmet. Şu an için bu verilen iki notun ortalaması 60. Üçüncü not olarak yine 60 alırsa ortalaması aynı kalır. Artar ifadesi burada da yanlış. Notlarının hepsi 65 olan bir öğrencinin not ortalaması 65. Bakın kaç tane 65 olduğunu bilmiyorsunuz ama hepsi birbirinin aynısı. 3 notu 60'ın üzerinde olan öğrencinin 4. notu eğer daha farklı bir sayıysa ortalamayı değiştirmez ifadesi hatalı olacaktır. Dolayısıyla verilen cümlemiz yanlıştır diyebiliriz. Matematik sınav ve performans notlarının verildiği bir tabloya bakalım. Matematik notu karnede kaçtır? Verilen tüm sınav ve performans notlarını toplarsanız sınav notlarını ve performans notlarını topladım. 540 puan almış bu öğrencimiz. 540 puanı tam 6 farklı sınav ve performansla aldığı için 540'ı 6'ya böldüm. Elde ettiğimiz cevap bu öğrencinin karne notu olacaktır. Bir diğer soruda hangisinin aritmetik ortalaması 42'dir? Evet, normalde tüm sayıları toplayıp 4'e bölerek cevaba ulaşabilirsiniz. Ama sanırım şunu da düşünmüşsünüzdür. Aritmetik ortalaması 42 ise ve 4 tane sayımız varsa tüm şıklarda olduğu gibi elde etmeniz gereken toplamın 168 olduğunu. Hangi şıkta 168'in toplamına ulaşıyorsanız o şık doğru şıktır diyebiliriz. Bir diğer sorumuzda verilen ifadeler, büyük sayılar günlük yemeklerden kazandığımız kalori miktarıymış. Günlük ortalamayı sormuşlar. Bu kalori miktarlarının hepsini toplarsanız 14.000 sayısına ulaşacaksınız. Bir haftada 7 gün var. 14.000 kaloriyi 7 günde alıyorsanız ortalama günde 2000 kalori alıyorsunuz demektir.
Veri grubunun aritmetik ortalaması 63 ise şu an aslına bakarsanız 5 tane sayı var. 63 ile 5'i çarpabilirseniz elde edeceğiniz cevap 315, bu sayıların toplamı. Size verilen 30, 40, 60 ve 80 sayılarını toplayabilirseniz 210 sayısı şu an sizin elinizdeki toplam sayı. Elde etmeniz gereken sayıyla var olan sayıların toplamını çıkarırsanız 105 verilmeyen son sayı olmalı. Gelelim uzun bir soruya. Bu uzun soruyu aslında okuyabilirsiniz. Bazı yerlere dikkatinizi çekeceğim. Normalde grubunuz 13 kişi. Bu 13 kişi 6 kişilik 6 günlük bir kampa gitmek istiyor. 13 ile 6'yı çarparsanız bir kere 78 erzağın olması gerektiğini düşünebiliriz. Size verilen tabloda 4 tane arkadaşın getirdiği paket sayıları verilmiş. Mehmet, Akif, Ersoy ve Ayşe'nin toplam getirdiği erzak sayısının 42 olduğunu göreceksiniz. Aslına bakarsanız 78'den 42'yi çıkarırsak şu an tamamlanması gereken 36 tane daha erzak var. 13 kişilik bir veri grubunda 4 arkadaşın getirdiği erzaklar biliniyorsa geriye kalan 9 arkadaş ortalama 36'yı 9'a bölerseniz 4'er tane erzak getirirse bu veri grubunun, yani bu kamp grubunun toplam elde etmesi gereken paket sayısı, erzak sayısını keşfetmiş oluruz. Sanırım şu an kişi başı 4'er tane erzak getirmeliyiz. Peki 3 kişi malzemelerini bırakıp geri giderse, normalde elinizde 78 tane erzak var. 13 kişilik bir gruptan 3 kişi ayrılırsa geriye kalan 10 kişi ortalama olarak 7,8, 7 tam onda 8 gün bu erzaklarla hayatını devam ettirebilir. En çok kaç gün diye size sorarlarsa sanırım 8'e çok ulaşamayacağım ama 7 gün bu erzaklarla hayatımızı devam ettirebiliriz deriz ve konumuzu da burada bitirmiş oluruz.